Ha şimdi Halis Aydemir efendim hadisler hüküm ifade etmez diyor. Bu ehl-i sünnetin temel inancına taban tabana zıt. Ondan sonra Enbiya yıldırım, kabir azabı, işte İsa Aleyhisselam ineceği falan bunlar günlük meselelerdi. Bunlarla milleti uğraştırmayalım diyor. Günlük mesele efendim herkesi ilgilendiren mühim meselelerden değil diyor. Bunların hadisleri diyor sahih değil diyor. Halbuki sahihten de öte mütevatir hadisler kabir azabıyla İsa Aleyhisselam'ın ineceği meselesi ehl-i sünnet itikatlarının bütün metinlerinde var. Normal mesela ehl-i sünnet itikat metninde sarık sarmak sünnettir demez. Onu fıkıhta yazar. Yani misvak kullanmak sünnet, sünnettir, fazileti şöyledir. İtikatta yazmaz ki bunu. Çünkü onlara zaten genel manada hadislere inanırsa onlara zaten inanmış oluyorsun. Ama zaruri itikatta zaruri olaraktan işte sarığın fazileti, şalvar cübbe giymek mi? Mesela misal veriyorum yani. Veyahut da kadının çarşaf giymesi. Bunlar önemli meselelerdir. Ama itikat ilmi kelamın konusu değil. Bunlar fıkhın konusudur. İtikat ne demek? İnanmazsan ehl-i sünnetten çıkarsın yani. Zaruri mesele. E bunlar o kabir azabı niye o zaman şeyde geçiyor? Kıyamet alametleri diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği, Deccal'ın çıkması, Mehdi'nin zuhur. Ya bunlar niye Ömer Nesefi'de geçiyor? Bütün akaid kitaplarında geçiyor. Emali'de geçiyor. Ehl-i sünnet itikat metinlerinde geçiyor. Çünkü zaruridir. E sen şimdi diyor itikadın zaruri meselelerinden birinde halel vakı olursa efendim e, şimdi işte başladılar yazmaya, çizmeye, acayip acayip adamlar İslami kanallarda çıkarıyormuş onları. Güya tasavvufçu bilmem ne. İşte adı ne dediler? Sinan mı bilmem ne. Onlar bir reddiye hazırlıyorum şimdi. Yani hazırlıyorum da gene hazırım da vakit şu anda yetmiyor. Konumuz dışında da değil yani. İşte Adem Aleyhisselam varlığı yokluğu bile şüpheli. Peygamber değil. Tövbe ya Rabbi nereden çıkarıyor bunu ya? İşte Havva'nın karakteri özelliği bilmem ne. Bunlar e, İslam dışı şeylerden İslam'a sokulmuş. Ya nasıl sokulacak İslam'a? Kur'an'da ve alleme Adem'el esmâ külle, Kur'an'da Adem Aleyhisselam ya beni Adem'e ya beni Adem'e bütün Kur'an'da Adem geçiyor. Sen bunu hangisi? Kur'an'a mı sokuldu bu ya? Hadislerden şimdi sıra Kur'an'a geldi. Bu sefer Adem Aleyhisselam şey diyor. Oradan e, efendim Talha Alpler, bilmem eski hocalar, İsmailağa'daki büyük hocaların oğulları, vakıf başkanı adam Fatih Camii'de talebeye icazet verirken vakıf başkanı diye Fatih Camii'de konuşma yaptı geçen mesela. O Mehmet Akif. O da onu destekliyor bilmem ne. Ben dini tekeline alan hocalara bakmam, işte böyle adamlara inanırım falan. İşte o tweetleri falan açıklayacağım yani. Şu meselelere bak yani. Adem Aleyhisselam peygamberliği tartışılıyor. Adem Aleyhisselam var mıymış, yok muymuş? Aslı yokmuş, girmeymiş, çıkmaymış. Bu nedir? Bunlar adamı kafir eder. Öyle normal bidat ehli de yapmaz yani. Bidat deyince ehl-i sünnetten çıkarsın. Yine dinden çıkıyor çıkması tartışmalı konular olabilir. Mutezile'de şurada burada. Bu hepten Adem Aleyhisselam'ı tartışmaya açıyor peygamber mi? Sen Allah Allah.
Onun için bak, yani şu anda falan hocanın oğlu, falan şeyhin torunu falan, geç o işleri, geç. Biz ehl-i sünnet itikadına bakarız. İsterse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oğlu olsun, torunu olsun ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize benim şeriatıma bakın, dinime bakın buyurmuş. Benim yolumu bozdurmayın <laughs> buyurmuş. Yoksa benim oğlumun hatırı için o ona göz yumun diye bir şey yok. Mesela haşa kella Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ehl-i beytinde sonrakilerde oldu, Şia olan da oldu, her yol olan oldu ama kendi e, nesli pakinde bununla böyle bir şey olmadı. Misal veriyorum yani. Sen bu be falan hoca, şu evliya, şu şeyh, şu mürşid, e tamam. Oğlu o ehl-i sünnetten çıktı. Veyahut da bir tweet attı. Adem Aleyhisselam'ın peygamberini sorguluyor. E biz bunlara mı tabi olacağız ya? Onun oğlu diye vakıf başkanları mı olacaklar ya? Dernekte mütevelli mi olacaklar? Nereden çıktı bu din bu hale geldi? Bak zaruri itikadi meselelerinden bir mesele. Mesela Adem Aleyhisselam bunu peygamberine inanmak, Kur'an'a inanmak gibi şarttır. Kur'an'a inanan buna inanacak yani. Peki bir halel gelse diyor, yani arıza vuku bulsa, e bundan büyük arıza olur mu ya? İslam'a başka yerden gelmiş diyor adam, bu da onu retweetliyor, çok beğendi. Bir, adam bir şey konuşursan bir alkış yaparsın, kafir olursun. Konuştuğu lafa göre yani. Bu işler böyledir. O zaman fakat tehakkakal hirmanu, mahrumiyet gerçekleşmiştir. Neden? Minen necatil uhraviyeti. Ahiretteki kurtuluştan ebedi mahrum olman kesinleşmiştir diyor. Ehl-i sünnet itikadındaki bir meselede namaz, abdest, teheccüd, işrak, kuşluk hiçbir şey kurtaramaz. İtikat bozuksa. Ama itikadı düzgünse ameli ne kadar bozuk olursa olsun kurtuluş olur. Bir şekilde tevbesi var, şefaati var. Cehenneme bile girsen yansan çıkması var yani ehl-i sünnet hakkında. Onun için bi hilafil ameliyati, amelle ilgili konular buna benzemez. Hep Efendi Hazretleri bunu söylüyor ya. İtikatta müsamaha yok, amelde müsamaha var. Kaide budur yani. Müsamaha derken sen de yanlış yap da tevbe et demiyoruz. Yanlış yaptıysan tevbe et diyoruz yani. Kapı açıktır. Ama fe inne izâ vaka'atil müsahaletu, çünkü diyor e, amelle ilgili konular, işte namazda eksiğin var, oruçta noksanın var, hacca gitmişsin bilmem vacibi, sünneti bir şey terk etmişsin. Bunlar tabii telafisi e, mümkün olan, işte kefareti olan, tevbesi olan bir meselelerdir. Namazda kazası var, işte ne ha, kazası var diye ter, haşa. Ama kılmadın işte, geçirmişsin bugüne kadar. Ne yapalım şimdi? Cehennemin dibine mi git diyelim yani? Müsamahası o yani. Kaza yapacaksın, tevbe edeceksin. Fe inne izâ vakat ile ver vuku bulursa el müsahaletu. Müsahale gevşeklik yani. E, fiha fıkıhla ilgili, amelle ilgili, helalla ilgili, haramla ilgili meselelerde yurca umulur. El affu, Allah'ın affetmesi ve tecavüzü, ceza vermekten vazgeçmesi anha, o amellerinin yanlışlarından dolayı. Velev bila tevbetin, tevbesiz bile olsa, işte İmam-ı Rabbani, ehl-i sünnet itikadının En mühim noktası. Bir insan, ben hep anlatıyorum size sohbette, içki, kumar, faiz, fuhuş, her günah yaparak ölse, tevbesiz de ölse, tevbede nasip olmamış ölmeden evvel. Tevbesiz bile ölse, bu ebedi kalmayacak ki cehennemde. Bunu Allah'ın affetmesi, cezadan vazgeçmesi umulur diyor. Hatta ehl-i sünnete göre cehenneme hiç girmeden bile Allah affedebiliyor başka bir iyiliğinden veya şefaatinden. Allah'a kim karışır yani? Tevbesiz bile olsa. Veleyin uhide, cezalandırılsa bile biha onların karşılığında. Yani cezalandırılsa bile, yani cehenneme atılsa bile yine çıkışı var diyor yani. Yine çıkışı var. Velakinnen necate, lakin kurtuluş, veleyin uhize, eğer yakalanıp cezalandırılmak üzere cehenneme atılırsa biha, o yaptığı günahlar sebebiyle, velakinnen necate, lakin kurtuluş mütehakkikatün kesindir. Nerede? Fi ahiril emri. İşin neticesinde sonunda cehennemde ebedi kalmayacak. Bu kesindir. Ama o zaman demek ki İ'tikatta müsamaha yok. Bir meselede yanlış bir inanç olursa kurtuluş yok. Fe umdetül emri, o zaman işin esasının temeli nedir? Tasihül akaidi. Ehli sünnet itikadını sağlam yapmak, gözden geçirmek, asla en ufak bir muhalefete taviz vermemektir. Ve nukula Hazreti Hace Ahrar Kussesuru, Hace Ubeydullah Ahrar Kussesuru Semerkant'ta yatar büyük şeyhimiz. Ondan nakledildi enne kâle, o buyurmuş ki le u'tina, eğer bize verilseydi, biz verilseydik el ahvale, tarikattaki bütün manevi hallere vel mevacide, mevacid demek feyizler, iç buluşları derdi Efendimiz. Ama iç buluşları, yani içine gelen ilhamlar, tecelliler, nurlar falan. Külleha, hepsi bize verilseydi ama velem tekün olmasaydı hakikatüne, bizim hakikatimiz, yani içimizde bulunan itikadımız muhallaten donanmış, süslenmiş, tahliye şeyle e, takılanmış yani ve mütezeyyineten zinetlenmiş, süslenmiş. Neyle? Bi akadi ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet vel cemaat itikadıyla eğer kalbimiz, batınımız, e, fikir yönümüz, beyin tarafımız, inançlarımız ehli sünnet itikadıyla donanmış, kuşanmış olmazsaydı la na'tekidü, biz inanmayız. Tilkel ahvale, o haller, feyizler, uçmalar, kaçmalar, bütün kerametleri falan asla saymayız. Şeyen hiçbir şey saymayız. Adam yerine koymayız. Gayral hizlani. Ancak rüsvaylık, rezillik, Allah'ın bizi muvaffakiyetinden mahrum etmesi sayarız yani. Ama bütün millet uuu, uçuyor, kaçıyor. Evliya bilmenin peşine düşerler. Halbuki itikadında zerre kadar ehl-i sünnete muhalefet varsa biz onu Allah'ın bizi mahrum etmesinden başka bir şey saymayız diyor. Ama veleyin iştema, eğer bizde toplansa fina, bizde el kusuru, bütün noksanlıklar, eksiklikler ve nuksanu, efendim tel hatalar, Falan. Ama ve hakikatüna bizim gerçek manada itikadımız olursa müstakimeten <clears throat> müstakimetünde olur müfteda haber. İstikamet üzere olursa ala akaidi ehl-i sünnet vel cemaati, eğer itikadımız ehl-i sünnet vel cemaate uygunsa diyor. Ee, ama amellerimizde kusur, küsür, noksanlık vuku bulsa da diyor, la nera besen fî zâlike. Bunda bir sıkıntı görmeyiz. Çünkü neden? O kusur, noksan telafi edilir. Ama ehl-i sünnet dışı bir bidat ehline şey yaparsan daha tevbede nasip olmuyor. Çünkü kendini hidayette zannediyor. Bak bu kadar ilahiyat, İmam Hatip'te, hocalarda, şunlarda, kaderi inkar vesaire bu kadar yanlış var. Ama adam ben bilerek bunu yapıyorum ben diyor. Ben ilim üzereyim diyor. Ben cahil değilim, okumuşum diyor. Onun için helak oluyor, tevbe de edemiyor. Bak bidat elinden hiçbirine tevbe nasip olmuyor. Ölüyorlar. Yaşar Nuri'ye tevbe nasip oldu mu? Öbürüne. Ne tevbesi? Daha beter deist olarak ölüyor. İnkarla inkar inkar oradan gidiyor. Hadisi inkar, oradan ayeti inkar, oradan tamamen dümdüz. Onun için Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin e, bu sözü çok önemli. İtikadımız ehl-i sünnete uygunsa günahlardan, noksanlardan, kusurlardan dolayı e, ne yapmayız? E, telaş etmeyiz. Çünkü tevbe kapısı açıktır. Telafi kapısı açıktır. Birinin kazası var, öbürünün edası var. Ama tarikatta uçuyoruz, kaçıyoruz hacı abi. Nurlar görüyoruz falan. E, efendim kerametler zuhur ediyor. Milletin kalbini okuyoruz, içini okuyoruz. Gelenin içini dışına vuruyoruz. Yani millet o ne büyük evliya, kutup gavs falan falan. Ama itikad ehl-i sünnete muhalif. İsa Aleyhisselam inmeyecek diyor. Kabir azabı yok diyor mesela. Veyahut da hadis-i şerifte inkar ediyor. Meşayihin hadislerini inkar ediyor kitaplarda geçen. Ne oldu bu sefer? Sıkıntı. Onun için sebbeten Allah Subhanahu ve iyyakum. Allah Teala bizi de size çokça sabit kılsın. Ala tarikatimul mardiyeti. Bu ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin Allah tarafından razı olunmuş, makbul olan tarikatleri, yani yol demek burada. Tarikat, Nakşibendi Kadiri tarikatı demek değil. Buradaki tarikattan maksat onların yolu yani. Çünkü ehl-i sünnet itikadında fıkıh mezhebi de fark etmiyor. Efendim çünkü dört mezhepten de olabilirsin. Ya da tarikat fark etmiyor. yüz tane tarikat var. Hangisine olabilirsen. Mühim olan üst kimlik. Ehl-i sünnet vel cemaat yolu. İtikat o yolda olsun. Ondan sonra sen de o çizgide e, onun şubeleri olan fıkıhta, tasavvufta herhangi bir mürşide bağlanabilirsin yani. Bir adama niye Kadir oldun, niye Rufai oldun diye zemmedilmez. Ama itikatı bozuksa o bağlandığı şeyhin sıkıntı o zaman meydana geliyor. Allah Teala bu büyüklerin yolu üzere cümlemizi sabit kılsın. Bi hürmeti Seyyidil Beşer aleyhi ve aleyhi salatü vesselam, Beşerin Efendisi Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimizin hürmetine amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve selleme.